Şimdi ben sorsam mesela desem ki Osmanlı Devleti'nin, Osmanlı Türk Devleti'nin en muhteşem zamanı ne zamandır desem.
Yani benim aklıma gelenler Kanuni derim, Yavuz Sultan Selim derim gibi.
Ha. En muhteşem zamanı Kanuni Sultan Süleyman dersin. Yanlış. Neden? Her padişah çok iyidir. En muhteşem zamanını hakikaten en muazzam sınırlarına eriştiği zaman Kanuni Sultan Süleyman zamanı.
Kanuni Sultan Süleyman dönemi.
Halbuki Kanuni Sultan Süleyman zamanı değildir. Barbaros Hayrettin Paşa'nın zamanıdır.
E biz bir de toprak şey bazlı bakıyoruz hocam.
Hayır ama Kanuni Sultan Süleyman'ın en büyük şansı Barbaros Hayrettin Paşa gibi bir kaptanı deryasının olmasıdır.
<laughs>
Akdeniz'i Türk Gölü haline getiren Kanuni Sultan Süleyman. E, Karadeniz, Akdeniz. Akdeniz'de bir sürü e, Mısır, mesela Mısır kara seferiyle fethedilmiş.
Fethediliyor.
E diğerleri?
Hadi bakalım.
Ha diğerleri nasıl fethedildi mesela tarihte, hadi bakalım.
<laughs>
Hiç Tunus'un, Cezayir'in fethi için kara ordusunun gittiğine şahit olan var mı?
Ben yapmadım.
Ha?
Ben <laughs> bilmiyorum hocam en azından.
Hepsi önceden bu reislerin, yani Barbaros Hayrettin Paşa ve diğer reislerin buralarda elde etmesiyle denizcilik var ya, amfibi harekat yapmışlar adamlar zamanında.
Ve denizcilik faaliyetleri yüzde yüz yani.
Şimdinin amfibi harekatını yapmışlar.
Hocam onu bile düşünmek çok ilginç.
Ülkeler fethetmişler. Kanuni, Kanuni'ye işte katılacak, Osmanlı Devleti'ne hizmetine girecek Barbaros Hayrettin Paşa hediyelerle geliyor. Hediye ne biliyor musun? Ülkeler.
<laughs> Padişahım Cezayir'i getirdim.
Ya ülkeler. Ne, kimse kimse sormuyor. Tabii kimse <laughs> Cezayir'i getirdim diyor mesela. Değil mi? Bilmem Tunus'u getirdim diyor. Bilmem şu adayı getirdim diyor. Bilmem nereye getirdim diyor.
Ve bu devasa yerler.
Yani işte Nice'te Cannes'da kuşatmalar yapıyor. Senelerce Nice Cannes Türk toprağı olmuş ya. Bunlar bin dört yüz doksan iki Kemal Reis. Şimdi Filistin meselesi gündemde ya. Bizim bu Yahudilere yaptığımız iyiliğin haddi hesabı yoktur mesela.
Hesabı yok. Evet. Tarihte de yok.
bin dört yüz doksan iki Kemal Reis yaklaşık on iki sene Osmanlı Türk donanması İspanya'dan, o Engizisyon zulmünden insanları kurtarmak için bizim donanmamız yüz elli bin Yahudi ailesini taşıyor Osmanlı topraklarına.
İnsanları kurtarıyor. Ki biz ona binlerce, milyonlarca insan olarak bakıyoruz. Çünkü hepsi sonuçta çağdan çağa gelişecek, nesilden nesile.
Tabii. Ve, ve hayır, aileler bunlar.
Evet.
Ve o, o günkü gemilerin kapasitesine bakın. Yelkenli gemiler, küçük küçük gemiler, yüz elli bin aileyi taşıyorsun. Ve ya ve ne kadar süre gidip geliyor, gidip geliyor.
Koca koca sularda.
Şimdi gözünüzü yumun mesela bugünlerde Türk donanmasının on sene boyunca sadece tahliye ile ilgilendiğini düşünün. Ne büyük fedakarlık değil mi? on sene, on iki sene boyunca. Acayip bir şey ya.
Devletin büyüklüğünü de gösteriyor, donanmanın büyüklüğünü de gösteriyor.
Gösteriyor tabii. Şimdi <laughs> Muhteşem Süleyman'ı herkes seyretmiştir herhalde.
<laughs> Evet.
Hürrem'i hatırlıyoruz değil mi Hürrem'i? Evet bak Hürrem'i. Şimdi Kanuni Sultan Süleyman hizmetine alacak Barbaros Hayrettin Paşa'yı. Barbaros Hayrettin Paşa'ya soruyor. Paşa diyor, sen diyor benden ne istersin diyor. Rivayet odur ki Barbaros Hayrettin Paşa diyor ki devletlum diyor, beni aile işlerine karıştırmayın diyor.
<laughs> Hocam.
Aile işlerine karıştırmayın diyor. Kanuni tebessüm ediyor. Neden diyor? Benden öncekilerin başına gelenleri biliyorum da onun için diyor.
Hocam.
Peki diyor. Bana tavsiyen nedir diyor peki Kanuni Barbaros Hayrettin Paşa'ya devleti yönetirken. İşte o büyük sözü söylüyor. Suyu yönetirsen toprağı yönetirsin diyor.
Vay be.
Denizlere hakim olan cihana hakim olur diyor. Şimdi bu büyük söz kendisinden üç yüz yıl sonra gelen Amiral Mahan tarafından deniz hakimiyet teorisi olarak alınıyor, kullanılıyor, intihal yapılıyor. Kimden intihal? üç yüz yıl sonra Barbaros Hayrettin Paşa'dan çalınıyor.
Barbaros Hayrettin Paşa'dan.
Şimdi Türkler denizci miymiş değil miymiş?
Bence köküne kadar, hatta sapına kadar <laughs> diyorum hocam bu konuşmadan sonra.
Tabii. Dünyanın en Herkes herkes Beşiktaş'taki deniz müzesine gitsin. Dünyanın en eski yaşayan gemisi bizim müzededir. Diğerlerinin hepsi replikadır.
Hocam orası, orası acayip bir yer ya.
Tabii yani oraya gitmekle Barbaros Hayrettin Paşa'nın türbesini ziyaret edin. Ben vasiyetine göre görevdeyken orayı organize ettirdim. Başında Barbaros Hayrettin Paşa diyor ki vasiyetinde, ya konu konuyu açıyor ama Barbaros Hayrettin, ya ben göreve geldim, Deniz Kuvvetleri Kurmay Başkanıyım.
Evet.
Barbaros Hayrettin Paşa'nın vasiyetini istettim. İşte bizim tarihçilere falan. Onlar da müzeden getirdiler. Temel olarak söylüyorum. Diyor ki başımda sürekli bir kandil yansın diyor. Var mı dedim? Yok. Hemen oraya bir kandil koydurtturdum.
Kandil.
Diyor ki denizin dalganın, dalgalarının sesini duyayım diyor. E, önünü yollar yapılmış. E, Boğaz'da işte o ne bileyim ay, ön, ön taraf doldurulmuş yani.
İ E T T'nin falan şeyleri var orada. Evet.
Boğaz doldurunca türbe geride kalmış.
Evet.
Denizin kenarındaki türbe geride kalmış. E, bir sürü de kalabalık var. Onu duyması imkansız.
Evet.
O zaman içeriye en modern sistemle dedim ki bir dalga sesi verelim, ses sistemi. Onu koydurtturdum. Dediler ki üçüncüsü, Leventler beni ara sıra ziyarete gelsin diyor. Ben de onun üzerine emir verdim. Daimi emir haline getirttirdim. Her geçen gemi Barbaros Hayrettin Paşa'yı selamlayacaktır diye.
Vay be.
O gün bugündür onu da daimi emir haline getirttirdim. O gün bugündür Türk donanması, Türk savaş gemileri Barbaros Hayrettin Paşa'yı yani pirimizi selamlar.
Selamlıyor. Vay be.
Ve Barbaros Hayrettin Paşa'nın bayrağını da Deniz Kuvvetleri karargahının girişine koydurtturdum sancağını. Türk savaş gemileri iki yerde selamlama yaparlar. Birisi Çanakkale'de Mehmetçik anıtlarının şehitlerimizi selamlarlar. İkincisi de şimdi Barbaros Hayrettin Paşa'yı selamlarlar.
O zaman hepsine Allah'tan rahmet dilemiş olalım hocam.
Allah'tan rahmet diliyoruz.
Hepsine.
Vatan onlara minnettardır. Bizler onlara minnettarız. İnşallah gelecek nesiller de bize minnettar olurlar.
Hocam şuraya geleceğim o zaman güncele. Daha demin dediniz ya böyle işte hani biz hemen gelmişiz on yıl sonra hemen Caka Beyliği bayrağını dikmiş diye. Ya şu aklıma geliyor benim de. Ya diyorum ki herhalde bu bilgi içimizde varmış zaten. Hani bu kadar kısa sürede şimdi yurt dışında başka devletler şey diyor işte ya bunlar T C G Anadolu'yu hemen nasıl yaptı? İşte bunlar Kaan'ı nasıl yaptı gibi. Yani ben hep bunu düşünüyorum şu an. Diyorum ki demek ki bu bilgi içimizde var. Siz ne düşünüyorsunuz?
Türk milleti acayip girişimci bir millettir. Cesur ve girişimcidir.
Startup'ı bol.
Acayip.
<laughs>
Yalnız sonunu getirmekte bazen zorlanırız. Devamını sistematik olmakta zorlanırız. Ama biz şimdi öyle değiliz. Biz sistematik olarak çok iyi seviyeye geldik. Çok çabuk adapte oluyoruz ve sanayi devrimini kaçırmış olsak da bilgi çağını yakaladık biz. Bilgi çağını yakaladık. Çok önemli bir şey. Biz bu bilgi çağında Türk çağı olacak. Göreceksiniz. Bu Türk çağı çok önemli atılımlar yaptıracak bize. Şimdi bakın, dizaynımızı kendimiz yapıyoruz. Sene <laughs> dizaynı yaptıktan sonra, gemilerin dizaynını yaptıktan sonra onları peynir ekmek gibi üretmek mümkün. Şimdi mesela bir tane İ sınıfı fırkateyn yaptık en son İstanbul. Dizaynı bitti. Şimdi üç tane fırkateyni hemen sipariş ettik. Bir sene, bir buçuk sene sonra denizdeler onlar. İnanılmaz bir şey. Türk milleti kendine güvenmeli. Türk gençleri kendine güvenmeli. Senin de dediğin gibi genlerimizde, Atatürk'ün de dediği gibi damarlarımızda o muhtaç olduğumuz kudret damarlarımızdaki asil kanda mevcut.
Mevcut. Gerçekten öyle mi hocam? Yani ben öyle hissediyorum.
Gerçekten öyle. Yani ne kadar güzel söylemiş değil mi Atatürk?
Evet.
Damarlarınızdaki asil kanda mevcuttur demiş muhtaç olduğun kudret. Hakikaten de altı dolu.
Ne kadar altı dolu ve ispatlı kanıtlı.
Tabii. Tabii bizim ama gene söyleyelim yani biz bunda bir ırkçılık gibi değil. Atatürk'ün gene Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran kurucunun sözüyle Türk milletini tarif edelim. O nasıl tarif ediyor Türk milletini? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir diyor.
Bitti. Bu kadar.
Bitti. Senin üst kimliğin bu, altla uğraşma diyor.
Aynen öyle.
Altla uğraşma diyor. Sen bu topraklarda doğdun, büyüdün, yeşerdin, geliştin. Bu devletin kuruluşunda senin ataların yer aldı mı? Gerisini boş ver diyor. Hangi dili konuşursan, hangi dine mensup olursan ol, hangi renkten, hangi ırktan gelirsen gel, benim için fark etmez, sen Türk milletisin diyor.
Aynen öyle. Hocam hemen diğer bir soru. Türkiye üç tarafı denizlerle çevrili bir ada mıdır?
Yarımada mıdır?
Veya yarımada mıdır?
Yarımada. Bu da tam bir <laughs> öğretilmiş yanlışlık.
Bu biraz şey, bugün şey gibi oldu hocam biraz hani doğrusunu bildiğim <laughs> yalanlar gibi.
Öğretilmiş. <laughs> Yani öğretilmiş yanlışlık. Neden biliyor musun? Şimdi önce herkes haritaya doğru bakmasını bilecek. Hani hep klasik bir söz vardır ya, bakmakla görmek farklı şeylerdir. Bakarsın görmezsin. Biz şimdi haritaya doğru bakacağız ki göreceğiz. Görmüyoruz. Kendi ülke haritamızı dahi, kara haritamızı dahi biz doğru analiz edebilmiş değiliz. Şimdi Türkiye bir yarımada ülkesi midir? Hangi yarımada diye sorsam?
Veya kime göre neye göre?
Ha, hangi yarımada diye sorsam hemen herkesin aklında Anadolu Yarımadası. Kardeşim Trakya ne oldu?
Nerede?
Nerede Trakya?
<laughs>
Trakya yarımada değil mi? Ha, o zaman iki tane yarımada.
Ve hocam bu ilk cümledeki şeye geliyor aslında. Bilmiyorum yani dediniz ya siz alt metin.
Evet. Alt metin. Tam hep bizi böyle hani böyle ya biz ya bir dakika bir dakika ya bir haritaya doğru bakalım. Ülkemizi bir doğru görelim. İki tane yarımadadan oluşuyoruz. Birisi büyük yarımada Anadolu Yarımadası, birisi küçük yarımada. O küçük yarımadayı küçümsemeyin. Evet. O küçük yarımada birçok Avrupa ülkesinden büyüktür. Trakya Yarımadası. Şimdi herkes köprüleri kullanıyor. Yok Marmaray'ı kullanıyor. Yok şunu bunu kullanıyor. İşte farkında değil deniz geçtiğin. Halbuki biz ülkemizde ülkemizin bir kısmından diğer kısmına geçmek için deniz geçmek zorundayız.
İki tane yarımada, iki yarımada dünyada eşi benzeri yok bu kadar. Ve o zaman iki yarımadaysa kaç tarafımız denizlerle çevrili?
Hadi bakalım matematikçiler.
Hadi bakalım.
<laughs>
Üç tarafımız mı denizlerle çevrili? Sayacağız. Anadolu Yarımadası'nın etrafındaki denizleri sayacağız. Karadeniz, Marmara, Adalar Denizi, Akdeniz.
bir, iki, üç, dört,
Trakya Yarımadası'nı sayacağız. Karadeniz, Marmara, Adalar Denizi.
beş, altı, yedi.
O zaman tarifimiz şu olacak. Türkiye yedi tarafı denizlerle çevrili iki yarımada ülkesidir.
Aslında tanım muhteşem.
Bu, bu. Tanım, tanım bu. Bunu bir kere altını çok kalın kalın çizmeliyiz. Ya Türkiye'nin hudutlarının, hudutları ortalama on bir bin kilometredir. sekiz bin beş yüzü denizdir, biliyor musun?
Çok büyük bir oran. Çok büyük bir oran.
Ya yüzde seksenin üzerinde oran. Yüzde seksenin üzerinde. Ya bir nüfusumuzun yüzde yetmişi kıyı bölgelerinde yaşar bizim. İnanılmaz bir deniz ülkesiyiz biz.
Aslında veriler ortada da biz mi acaba görmek istemiyoruz veya görmek istemememizi mi sağlıyorlar?
Ya ben anlamıyorum. Hani başta söylemiştik ya. Büyük devletler ancak denizde büyüyen devletler büyük devlet olabilirler. Daha doğrusu cihan devleti, dünya devleti olabilirler. Türkleri denizden uzaklaştırdıkça, yani bizim işte Sinop, Çeşme, İnebahtı'yla başlayan işte bu süreçte donanmamızın vurulması, yok edilmesiyle devlet küçülmüştür. Doğru teşhis yapmamız lazım. İşte kumpas davaları donanmadan niye başladı derseniz büyüyen Türk devletini durdurmak içindir.
Çünkü bir yere gidemiyorsun. Ara adamın altının arabasını al, aynı mantığa geliyor.
Tabii.
Araba alırsan ne olur? Yayan kalırsın ya.
Tabii. Yani bu denizde büyümeyen hiçbir devlet dünya devleti olamamıştır. Hani istisnaya yaklaşanlar olmuş mudur? Bilmem işte Timur'du, bilmem şuydu bu. Ama bunlar geçici, kalıcı büyük devletler.
Olsa zaten burada olur.
Denizde büyüyenler, denizde büyüyenler.
<laughs> Evet.
İngiltere küçücük bir kara ülkesidir. Ada, adasının yüz ölçümü küçücüktür. Ama denizde büyüdüğü için cihan devleti olmuştur.
Üzerinde güneş batmayan
Tabii Amerika, Amerika Birleşik Devletleri uçak gemileri olmadan kim ne yapar, değil mi?
ahtapot gibi her yerde.
Her yerde. Onun için bizim denizde büyümemiz şarttır. Denizde küçültmek için önce kafalarımızda denizi küçültmeye çalışıyorlar, unutturmaya çalışıyorlar. Bunu silmemiz lazım. Türkler denizcidir. Türklerin genlerinde deniz vardır. Şey var, Atlantik'te kayık adaları var. Türk kayık adaları var.
Evet.
E ne olacak?
Hadi bakalım.
Hadi bakalım ne, nasıl olmuş onlar?
<laughs>
Aynen kayık adaları, Türk kayık adaları.
Doğru, doğru, doğru hocam. Meşhurdur hatta herkesin bilgisayarında olur.
Meşhurdur. Ha? E nerede? Nerede? Hikaye uydurmaya çalışmışlardı. Türkler gelmiştir de onun için. Kayıkla gelmişlerdi de onun için. Kayık dedikleri.
Yoksa babasının hayrına ismini o şekilde vermemişler.
Tabii, tabii. Uyduruk kaydırık bir şey hikayeler yazmaya çalışan hiçbir tanesi tutmaz. Türklerin varlığı bu, buradan kaynaklı. Daha ne hikayeler var?
Mavi Vatan bizim ne işimize yarayacak?
Bak şimdi. Bir kere büyük devlet olmak için denizde büyümek lazım dedik.
Evet.
Onu bir kere bir şuraya bırakalım.
Kenara attık.
İkincisi, dünyanın gayri safi yıllık hasılasının yüzde otuzu doğrudan ya da dolaylı olarak denizlerden elde ediliyor. Şimdi şöyle düşünün. Yüzde otuz. Üçte bir yani yaklaşık.
Koca dünyanın.
Üçte bir, koca dünya. Üçte bir. Bu denizden geliyor. Bir sınava giriyorsun. Üniversite öğrencisisin. Üç konudan sorumlusun. Bir konuya çalışmıyorsun. Senin alabileceğin en yüksek not altmış altı. Yarısını yaparsan otuz üç. Sınıfta çakarsın. Denizi de ihmal eden bir devlet üç sorudan ikisine çalışıyor demektir. İkisinin de yarısını başarırsa sınıfta çakar.
<laughs> Aynen öyle.
Bu kadar basit. Bu kadar basit. Ulaştırmanın yüzde doksanı ithalat ve ihracatta deniz ulaştırmasıyla sağlanıyor.
Ve ucuz.
Yani kara ulaştırmasına göre, karayoluyla ulaştırmaya göre yedi kat ucuz. Demir yoluyla ulaştırmaya göre üç kat ucuz. Hava yoluyla ulaştırmaya göre yirmi iki kat ucuz.
Ve daha az riskli aslında.
Daha az riskli, daha ucuz, daha büyük miktarlar getirilebiliyor. Müthiş bir şey. Sonra petrolün yüzde otuzundan fazlası, doğalgazın yüzde ellisinden fazlası denizlerden çıkıyor.
Çok büyük oranlar.
Türkiye'de doğalgazın yüzde kaçı denizden çıkıyor biliyor musunuz? Yüzde yüzü. Karadan doğalgazımız çıkmıyor bizim.
Yani sırf buradan bir...
Hepsi Karadeniz'de.
<laughs>
<laughs> Ya bizim için daha da değerli.
Aynen öyle.
Bizim için daha da değerli. Balıkçılık. Dünyada her on altı kişiden bir tanesi geçimini balıkçılıktan sağlıyor. O da nasıl mesela? Baba balıkçı, çocuklar, eş falan ondan hani onun kazandığı parayla. Denizi ihmal edebilir miyiz? Güvenlik. Denizlerde, denize kıyısı olan devletlerin güvenliğinin denizde sağlanmaması durumunda Çanakkale'de olduğu gibi donanmamız olmadığı için yüz binlerce kayıp vermedik mi? Donanmamız olsaydı verir miydik? Vermezdik. Onun için güvenlik, turizm, ulaştırma, maden, enerji, her şey, her şey, her şey bunun içerisinde sporu, bilmem nesi.
Say say bitmez.
Bu denizler, mavi vatan onun için çok önemli. Dünyada devletler münhasır ekonomik bölgelerini ülke sınırı olarak kabul edip savaşa bile giriyorlar. Yani denizdeki ekonomik ülkelerini. Türkiye daha yeni yeni bu bilinci elde ediyor. Yunanistan, küçücük Yunanistan bize nasıl saldırıyor? Deniz için saldırıyor. Su için mi? Hayır, içindeki zenginlikler için, canlı ve cansız kaynakların zenginlikleri için saldırıyor. Onun için mavi vatan bizim geleceğimizin ve şimdinin yüzde otuzudur.
Ve teminatıdır.
Teminatıdır.
Çok büyük bir oran ya.
Çok büyük bir oran.
Gerçekten çok büyük bir oran.
Ya bunu bir su kütlesi gibi görmek çok yanlış olur.
Yine bakmakla görmek arası olur aslında.
Tabii çok yanlış olur. Burada bir tane anekdot anlatayım mı size?
Buyurun hocam.
Damat e, şeyde e, bin dokuz yüz on üç yılında Mahmud Şevket Paşa Sadrazam günlüğüne şöyle bir not düşüyor. Kısaca mealen söylüyorum. Diyor ki Kuveyt ve Katar gibi çölden ibaret iki fukara kaza için İngiliz dostlarımıza kötü olunamayacağına kanaat getirdim ve onlar lehine feragat ettim diyor. Şimdi hangisine yanayım ben? E, Katar ve Kuveyt'te petrol ve doğalgaz olduğunu bilmemesine mi yanayım? İki sene önce İngilizler bilirken ve oraya sahiplenmesine. Dostumuz İngilizler dedikten bin dokuz yüz on üç yılında sekiz ay sonra dostum dediklerinin sana Birinci Dünya Savaşı'nda savaş açmalarına mı yanarsın?
Savaşı.
Yoksa savaşmadan o toprakları İngilizlere vermesine mi yanarsın? Hangisine yanarsın?
Nereden tutsak kalıyor elimizde.
Nerede? Allah kimseyi Mahmud Şevket Paşa durumuna düşürmesin.
Amin.
Evet.
<laughs> Hocam son.
Evet.
Bu biraz eğlence sorusu gibi. Daha doğrusu bizim eğlenebileceğimiz diyeyim hocam.
Hocam mesleki görevdeyken başınıza gelen en ilginç anınız ne?
Vallahi bir sürü ilginç anım geldi. Mesela teğmen çıktığımda hatırlıyorum. Şaka yollu birisi bir askere demiş ki Anadolu'nun bir şehrinden geliyor. Hayatında da köyden ilçeye dahi inmemiş çocuk ama askere gelmiş o tarihte. Denize atarım seni ha dediğinde şaka yollu ağlaya ağlaya beni denize atacaklar dediğini hatırlıyorum. Ama sonradan yüzme öğrenip gittiğini de biliyorum. Yani bu askerlik böyle bir şey. Ama benim ilginç dediğim şeylerden bir tanesi iki bin on sekiz yılında Kuşadası'nın açıklarında küçük Antrafogas adası var. Açıkları dediğim otuz beş mil ötede. Kardak üç buçuk mildir. Ben otuz beş milden bahsediyorum. Burada bu küçük Antrafogas adasında Yunan Egaydak statüsündedir. Yani egemenliği anlaşmaları devredilmemiş ada adacık kayalık statüsündedir. Çok enteresan bir şeydir. Bunların da isimleri açıklanmadı. Onlara daha sonradan geliriz ama şimdi kısaca söyleyeyim. Buna Yunan haberlerine ben sürekli izliyorum. Bana getirdiler. Buraya bir Yunan bayrağı çekmişler. Sivil görünümlü askerler. Akşam üzeri oluyor. Bu bayrağın indirilmesine, alınmasına karar verdik. İlgili makamlarımıza da sorduk falan. Gece türlü maceralarla bizim sat komandaları gittiler. Ben de karargâhtan izliyorum. O bayrağı alıp getirdiler. Ben en son görevden ayrıldığımda o bayrak benim odamda duruyordu. Ve Yunan Tabii Yunanistan onun açıklanmamasını da herhalde çok istedi.
İadeli taahhütlü herhalde. <laughs>
Ama bunu neden şimdi açıklıyorum? Neden açıklıyorum? Sebebi şu, zamanın başbakanı Binali Yıldırım açıkladı çünkü. Sonra da bir daha üzerine gitmedi. Ama ben açıklamış olmasını artık kamuoyuna yansıdığı gerekçesiyle söylüyorum.
Artık gerisi <laughs> artık gerisi bizde.
Artık söylüyor. Hani onun için neler yapılıyor falan.
<laughs>
Bu, bu devlet büyük bir devlettir. Yaptığını da reklamını yapmaz. Yapar, yaptığını da reklamını yapmaz. Yunanistan gibi filan küçük devlet değildir. Bunun da reklamını hiç yapmadı Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Hiç yapmadı. Bu böyle yaptı, gereğini yaptı. Büyük devlet olduğunu gösterdi, kenara bıraktı gitti. Ama o gece mesela büyük bir macera. Libya harekatımız bambaşka bir meseledir. Bir sürü şeylerimiz var.
Hocam güzel bir anıydı. Biz de eğlendik bunun hakkında ve çok öğretici oldu. Öyle düşünüyorum. Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
O zaman önümüzdeki programlarda görüşmek üzere diyorum.
Görüşmek üzere.